Ben cezbeyi seviyorum ama Yahudi ahlaklısını değil. İstedim geçti. Şimdi adam oturmuş dır mır baba ana. Ya burası telefon santralı değil. Huzur bozuluyor. Burada Allah de, Resulullah de, baba dır. Eşeğin kuyruğu. Dır bır, burası bu şey değil bu. İste. Eğer tutamıyorsan yarın girme, kadınlar mahallinde otur. Kim o dırlayıp duran? Görelim şu dırlayanı. Sen misin? Yarın orada otur kardeşim. Ya bundan vazgeç. E benim elimde değil işte, ben de anlattım ya el çırptım diye. Geçene kadar dırla, öbür tarafta dır et, ne yaparsan istersen minareye çık bir de pır yap uç git. Kardeşim huzur bozuyorsun. Benim huzurum hiç olmadı Allah için. Baba dırr. Ya bu dırı mırı ne bunun, lisan değil, hal değil, bir gürültü patırtı. Ben cezbelendim. Temsili misal. Üç kere Allah Allah dedim. Hoşuma gitti, iki de ben kattım buraya. Gavsımız Hazretleri buyurdu, kim cezbede riya ederse davacısı Sadat-ı Nakşibendidir. Allah riyakarın hesabını sorar, biz de dava ederiz. Katmayın içine dedi Gavsımız, buyurdu. E kardeşim Allah razı olsun. Cezbede üç takla attı. İki de kendi attı. Alem görsün ne güzel bir iş. Bu da riya. Eğer bu senin nefsinden dırt yapıyorsan bu da gösteriş riya. Panayır değil burası. Bayram yeri değil burası. Gördüm ki yarısından çoğu şikayetçi. E şikayet olunca bu hoş bir şey değil.